Tuzağa düşürmüş olmasın bizi?
İşte evet.
Arkadaşlar inşallah Siren bizi yakalamadan evi çekeriz. Evi detaylı göstermek istiyorum size. Burada çok değişik bir şey var.
Üst kat var lan.
Arkadaşlar Siren evin önüne mezar yapmış. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün Onur'la birlikte nereye geldik kanka?
Bugün Siren Kafa'nın yeni evine geldik.
Yeni evine geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz ki daha öncesinde Siren Head'in evine falan gitmiştim. Ama bu sefer Siren Head'in yeni evine gidiyorum arkadaşlar. Siren Head taşınmaya karar vermiş. O Siren Head'in eski evleri çok küçüktü arkadaşlar. Siren Head sığmıyordu eve. Hep diyordunuz bu küçücük evde Siren Head nasıl yaşıyor falan. Arkadaşlar Siren Head oraları öylesine almış. Yani pek kullanmıyordu.
Şimdiki evi baya baya
Bu eve çok rahat bir şekilde sığabiliyor arkadaşlar. Yani ev değil, bildiğin şato gibi bir yer arkadaşlar. Çok büyük.
malikane.
Siren Head buraya çok rahat bir şekilde sığabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar ve bu videoyu sizlerden tamı tamına on bin like bekliyorum. Eğer ki on bin like gelirse gerçekten beni çok mutlu edersiniz. O yüzden herkes bu videoyu beğensin arkadaşlar. Ve bu tarz videonun devamı gelsin. Siren Head'in bir sonraki evine de gidelim. Ama bu şu anki en yeni evi arkadaşlar. Yeni ev ama içeriği böyle çok dağıtmış Siren Head. Siren Head biraz dağınık kanka ya. Değil mi?
Kanka içeride deprem olmuş sanırım.
Aynen. Neyse arkadaşlar, o zaman fazla beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Şu anda evin içine girdik ve bakın kocaman ev. Görüyor musun kanka? Siren Head buraya tam sığıyor. Bu nasıl bir yerdir böyle ya? Şu evin büyüklüğüne bakar mısınız arkadaşlar? Siren Head'e göre aslında bu ev çok küçük ama bize göre çok büyük görünüyor değil mi kanka?
Kanka baya büyük de şuna lan.
Oğlum Siren Head yakalanmadan, aa burada değişik bir şey var.
Değişik.
Oha o değil, bu ne? Arkadaşlar bakın burada çok değişik bir şey var. Oha şunlara bak. Kanka bunlar ne acaba böyle?
Kanka bunlar ne lan böyle?
Arkadaşlar her yerde değişik şeyler var. Bu arada bu makine ne acaba?
Şu makinenin içinde ne var? Ay makinenin içini göremiyorum ama.
Bence makinenin içi nasıl kanka?
Göremiyorum kanka.
Oha. Arkadaşlar bakın. Çok ama çok değişik şeyler var. Bu makine var ya, bence şey olabilir ha. İnsanları bu makinenin içine atıyor. Kıyma gibi izliyordur.
Kanka evet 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 bak buradan.
Bak içine baksana kanka. Değil mi? İnsanların çöpü buraya geliyor sonra. Arkadaşlar gerçekten çok tehlikeli bir makine.
Lan şu ne? Korktum bir anda.
Oğlum ben bu evdeki her şeyden korkmaya başladım arkadaşlar. Her yerde yazılar falan yazıyor. Bu arada evin kapısını açık bırakmış. Herhalde buraya insanlar falan da girebiliyor. Kanka acaba tuzağa, tuzağa düşürmüş olmasın bizi?
Kanka işte buraya gireni öldürüyor. İşte evet.
Arkadaşlar inşallah Siren bizi yakalamadan evi çekeriz. Evi detaylı göstermek istiyorum size. Burada çok değişik bir şey var. Gel oraya çıkalım.
Üst kat var lan. Evin üst katı var.
Üst kat mı lan bura? Gel çıkalım kanka. Arkadaşlar burası nasıl bir yer ya? Aa.
Oha lan burada delikler var.
Kanka üç tane çukur var burada. üç tane. Çukurun içini göstersene kanka. Bunda ne var?
Kanka arkadaşlar şu an görüyorsunuz.
Arkadaşlar bakın burada üç tane büyük çukur var.
Bu arada leş gibi kokmuyor mu? İğrenç kokuyor.
Harbiden şuranın içine falan bak. Aa.
Aa kanka.
Arkadaşlar Siren Head'in boxer'ı.
Boxer'ı. Sen giysene.
Bakın Siren Head'in kakası var burada.
Sen giy kanka.
Yok kanka giymem.
Niye?
Oğlum Siren Head kızmasın. Kocaman boxer baksana, bu bana olmaz ki.
Sar mı?
Ben small diyorum, bu X X large.
Sar mı?
Sığmaz kanka.
O zaman at içine.
Ben küçücüğüm. Arkadaşlar Siren Head'in boxer'ını atıyorum. Oğlum Siren Head görmeden atayım lan. Bakıyorum etrafıma.
Oha lan ne oluyor?
Kimse yok.
Oha ses geliyor.
Çatıdan sesler geliyor. Kanka atıyorum bunu.
Kanka şurada bir oda var, oraya bakalım.
Ya kanka bu ne böyle ya?
Oğlum Burak bence elleme, tuzak o.
Arka. Lan kanka şuna bak demirden. Bak bak. Ben ne yaptım?
Kanka kesin gelecek şimdi.
Ya ben ne yaptım?
Kesin gelecek.
Ben ne yaptım ya? Ben ne yaptığımı bilmiyorum.
Kesin gelecek şimdi kanka.
Kanka ne yapacağız?
Şşş.
Aa, o ne lan?
Aa, bun bunlar ne lan?
Kanka burada da değişik bir şey var. Şuraya bak.
Oğlum bunlar ne lan?
Arkadaşlar evin içinde garip garip bilmediğimiz şeyler var kanka. Bu ne kadar değişik bir ev var lan böyle.
Kanka şuraya bakalım, şuraya bakalım. Koş koş.
Gel bir bakalım. Kanka dikkat et bak, çukura düşme. Arkadaşlar şu an aşağı iniyoruz. Oraya bakacağız. Gel kanka gel. Kanka şey diyeceğim ya kanka. Arkadaşlar bakın burada çok değişik bir şey var. Bu ne böyle? Kanka mezara benzettim abi ben.
Oğlum buraya mezar yapmış lan şerefsiz.
Harbiden bana mezar gibi geldi değil mi?
Birinin mezarını yapmış.
Kanka orada öldürdüğü insanları bence bunun içine atıyor. Değil mi?
Bence de evet.
Oğlum hep değişik değişik şeyler var bunun evinde ya. Bura ne lan böyle? Arkadaşlar burası çok değişik. Giriş kapısı gibi bir yer böyle demirden. Ve içinde ne var? Şunun içine bak kanka.
Ay.
Oha! Örümcek ağları falan var. Bak aynısından burada da var arkadaşlar. Kanka bu ne? Örümcek ağlarına bakar mısın? Bak.
İğrenç kanka.
Tükürdüm arkadaşlar içine.
Oğlum ne yaptın sen?
Kanka inşallah mikrop bulaşmaz tükürüğüme. Aa.
Lan bu ne?
Bura nasıl bir yer kanka böyle?
Kanka bir de buranın içine bakalım.
Kanka içini göster ama girmeyelim ya.
Oha kanka içeride yeni bir ev var.
Oha. Lan.
Bakalım.
Evin içinden ev çıkıyor. Gizli ev ha bura.
Hadi ar arkada kanka, arka tarafta.
Ne? Giriş arka tarafta mı?
Bakalım hemen. Evet.
Harbi mi? Arkadaşlar gelin şu anda Siren'in evinin diğer tarafına gideceğiz. Bakalım orası nasılmış, çok merak ettim. Şu an evden çıktık arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi dışarıdan çok güzel görünüyor lan ev. Baksana kanka. Harbiden de çok büyük bir ev var. Bence güzel bir ev yapmış. Oha kocaman lan. Gel kanka gel. Şu evin diğer tarafına girelim. Arkadaşlar evin içinde gizli ev var resmen. Yani çok garip bir şey bu. Oha.
Lan bu ne?
Lan bu ne?
Mezar mı yapmış?
Ha? Oğlum bu var ya mezar ha. Arkadaşlar Siren evinin önüne mezar yapmış. Oğlum yok böyle bir şey ya.
Kanka ah şurada bir merdiven var lan.
O merdiven ne? Gel kanka bak burada bir merdiven var. Merdivenden çıkalım. Oha! Şuna bak, bunu sen de gördün mü?
Oha lan.
Aa kanka hani az önce gördüğümüz delik vardı ya. O delik burada işte.
Evet. Bakın arkadaşlar delik orada.
Arkadaşlar evin bu diğer tarafı. Bence hani burası gizli geçit gibi bir yer ha orası.
Evet kanka şu aşağıya bir insene.
Arkadaşlar çok değişik bir yer gerçekten. Şuna bakar mısınız?
Kanka nasıl ora?
İşte az önce girdiğimiz yer kanka. İlk girdiğimiz yer var ya.
Nere? Evet.
İşte oradaki delik.
Oha.
Oğlum bu nasıl bir şey ya? Her yerde bir de kanka şu tavana bakar mısın? Her yer kırılmış.
Seni seviyorum, beni affeder misin?
Affetmem seni.
Eğer affedecek... Af... Niye affedeyim ben seni ya? Neyse ya bırak ya. Kanka evin üstüne bak, burada deprem mi olmuş?
Arkadaşlar buraya bir deprem olmuş herhalde. Ev yıkılmış paramparça.
Ben Siren gelmesin ya.
Koş koş kanka yürü.
Ben çok korkmaya başladım ha bu arada. Duvarda full yazılar falan yazıyor. Aa bak bu.
Biri yatıyor lan.
Galiba burada birisi uyuyor kanka akşamları. Siren burada uyuyor olmasın lan? Ayaklarını uzatıyor böyle.
Bilmiyorum ki.
Ya yürüyor gidiyor.
Şu duvarlara bak lan, kanlar mı bunlar?
Olabilir kanka. Kanlarla yazı yazmış ha. Biz millet spreyle yazı yazar, Siren kanlarla yazı yazıyor. Adamdaki şeye bak.
Alfalığa bak.
Harbi ya. Arkadaşlar şu anda evden çıkıyoruz. Ben kamerayı buraya sakladım. Taşların arasına gizledim onu. Yani Siren kamerayı görmeyecek burada. Arkadaşlar bir iki saat sonra falan geri geleceğiz. Şarjı falan da full yani kameranın. bir iki saat sonra geleceğiz. Bakalım Siren'i görebilecek miyiz? Hadi gidelim kanka şimdi. Görüşürüz arkadaşlar.
Kanka kayda baksana, kayıt olmuş mu?
Kayda bak ya. Kayda bakalım kanka, Siren görmüş müyüzdür acaba? Gelmiş midir eve? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ben videodan sonra kayda bakacağım. Acaba Siren görmüş müyüz diye. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burak Memiş'le kalın ve bay bay.